Selamlar, yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş günlerden Cuma, haftanın son işlem günü ve saatlerimizde on otuz yedi. Arkadaşlar artık bayrama, bayram başlayacak. Yarın Arefe. Dolayısıyla aslında bizim piyasalar için bugün bayram öncesi son işlem günü. Sadece haftayı kapatmıyoruz aslında. Bayramdan, bayrama girmeden son işlem gününde yaşıyoruz. Artık bayramdan sonra açılacak. dokuz günlük tatil var ama her yer kapalı olmayacak. E, borsa daha erken açılacak. E, belli yerler kapalı, belli yerler açık olacak. Yani tekrar önümüzdeki hafta içerisinde bayram sonrası işlemler başlayacak. Şimdi e, içeriye başlamadan önce aslında hepimizi ilgilendiren önemli bir konu altın ve gümüşten başlayalım. Altında şimdi bir rekordayız şu anda. Yeni bir rekordayız aslında. üç bin seksen iki dolar e, gram, özür dilerim ons altın. Hemen e, gram altına da bakalım. Şöyle e, ons altın üç bin seksen iki dolar. Yeni bir rekor, yeni yeniden bir rekor tazeledi. Hep böyle bir geri çekilme, bir düzeltme e, bekleniyorken e, altın sürekli yeni rekorlarla devam ediyor. Şimdi e, neden tekrardan yukarı e, atak yaptığına bakacağız. Arkadaşlar gram altın üç bin yedi yüz altmış dört T L görüyorum şu an ben ekran fiyatında. Tabii ki fiziki altında dün baktım, e, sabah baktım. E, çok daha farklı. E, oradaki yükselişler biraz daha hızlı e, ve daha fazla oluyor. Makas farkı da var zaten. Dolayısıyla da hani birebir kıyaslamayın ama e, yine burada e, yüksek bir yerdeyiz. Yani yeniden burada da bir rekor gördük diyebiliriz. Tabii dört bin T L'yi saymazsak. Şimdi e, gümüşte de e, keza e, orada da güzel bir noktaya geldik. otuz dört nokta kırk iki dolardayız e, gümüşte. E, gümüşte de yine rekorlara yakın seviyelerdeyiz ve gerçekten güzel gidiyor. Hani hep dediğim gibi gümüşte şu e, Aralık sonundan itibaren oluşan yükseliş trendini neredeyse hiç bozmadı. Yani e, hafif bir düşüş yaptı bir ara, e, küçük böyle Şubat ayında ama hemen toparladı ve yine o e, kanalın içerisinde kalmayı başardı. E, gümüşte de zaten biliyorsunuz hani buranın da e, potansiyel e, kar anlamında, yükseliş anlamında ciddi bir potansiyel barındırdığını söylemiştim. Şimdi sebebine isterseniz gelin bir bakalım. Altında ne oldu? Öyle hani savaş mı çıktı ya? Bir şey mi oldu? Neden altın e, bir anda tekrar üç bin seksen iki dolara geldi? Şimdi e, iki Nisan, iki Nisan e, Amerika'da tarifelerin başlayacağı zaman e, çok fazla e, endişe var. Yani ne kadarı başlayacak, ne kadar etki edecek? E, bunlar çok büyük bir e, risk oluşturuyor, endişe oluşturuyor. E, hemen hemen şöyle söyleyeyim. Önce bir beklentilere bakalım isterseniz. Yani bu ticaret savaşlarının genişlemesine dair endişeler e, altında bize şu anda bu rekoru getirdi. Yoksa bir yerde bir savaş patladığı yok ama artık şunu söylemiştik. Jeoekonomik, yani küresel savaşlar, ticaret savaşları altın üzerinde son dönemde zaten e, bu yılın başından bu yana yükselişin arkasındaki ana neden e, buydu. E, bu hafta Trump otomobil ithalatına yüzde yirmi beş vergi getirdi, uygulama kararı e, aldı. E, bunun getirdiği bir endişe var ama onu bir iki gün önce görmüştük. Şimdi iki Nisan'a sayılı günler kalınca endişe biraz daha yukarı e, gitti. Bu arada e, mesela altınla alakalı ya, e, kurumların da e, arttırdığını görüyoruz hedeflerini. E, Goldman üç bin üç yüz dolara kadar, Goldman Sachs bu hafta ons fiyatını üç bin üç yüz dolara kadar da çıkardı ve diyor ki merkez bankalarından çok yüksek talep var ve altın destekli yatırım fonları yani E T F'lere de e, çok güçlü girişler var. E, temel nedenler bunlar bunlar olduğunu söylüyor. Yani neden yükselttim fiyatı? İşte bu nedenler yüksel, yükselttim diyor. Tabii neden talep var kısmında da işte anlattığım sebeplerden dolayı küresel e, ticaret savaşları, Trump'ın getirdiği tarifeler gerçekten e, burada e, bir e, büyük bir risk oluşturuyor, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla da altında biz yeni bir rekor gördük. Şimdi ons tarafında da neymiş demek ki onsta da e, yükseliş devam edecek. Geri çekilmeler, yine ben bu cümleyi tekrardan kullanayım. Hemen hemen her videoda e, söylüyorum ama e, düşüşler alım fırsatı. Yani olur da bir yerde kar realizasyonu bir düşüş görürsek bu sadece bizim için bir kar realizasyonu ve e, bir alım fırsatı olacaktır. Çünkü e, hem ons tarafında beklentiler yükseldi. Bir de bakın unutmayın, biz Türkiye'de gram altıncıyız ya, gram altın alıyoruz. Niye gram altın ons altından ne farkı var? Bir farkı yok aslında, aynısı. Ama fiyatlandığı zaman içeride dolardan çarpılıyor. Yani biz hesabı yaparken. Yoksa bir tane altının fiyatı var ama içeride dolardan çarpılınca bizim kurda içeride riskimiz var. Kur otuz sekiz T L. Geçen hafta kırk birin üstünü gördü. Burada da riskler yüksek, yukarı yönlü riskler. Her an hala netleşmeyen bazı şeyler var e, baktığınız zaman. E, dolayısıyla da bu risk de aslında gram altını besliyor. Dolayısıyla biz gram altında yeni zirveler görmeye devam edeceğiz bu yılın genelinde. E, şu anda valla e, iki bin yirmi dörtten daha iyi bir potansiyel sergiliyor. Hiç kimse böyle bir daha büyük bir potansiyel sergileyeceğini dünyada e, bu tarifelerin bu kadar büyük etkisinin olacağını hesabını aslında hani yükseliş bekleniyor. Evet, yükseleceğini söylüyorduk. Yükselecek ama sene başından bu yana neredeyse yüzde yirmiyi buldu. Bu oldukça yüksek. Yani bu senede e, gerçekten beklenmediği şekilde bir yükseliş görebiliriz. Şimdi e, keza aynı şekilde gümüşte de bu yükselişin devamını bekliyorum ben. E, geri çekilmeler alım fırsatı olur. E, sebep de aslında yine bu tarife riski var bir. İkincisi bu tarife riskinden dolayı Resesyon beklentileri, stagflasyon beklentileri var. E, nedir? İşte dünya resesyonu aşmak için mecburen, e, tarifeleri aşmak için mecburen e, biraz daha genişleyici para politikası izlemek zorunda. Ha diyelim ki izlemedi, okey, izlemesin genişleyici para politikası belki sonra gelir ama şu tarifelerin emtia tarafına daha dün söyledim, pozitif etkisini göreceğiz dedim. Yani burada da gümüş biraz daha geriden geldiği için altına göre e, çok daha iyi bir kar yazma, e, çok daha iyi yükselme potansiyeli barındırıyor. Dolayısıyla da gümüşte de yükseliş beklentimi ben korumaya devam edeceğim. Buradan gram gümüşçülere de seslenmiş olayım. E, bizim için tabii ki şimdi ben bir anket yapmıştım. Ankette e, en fazla benim kanalda izleyenler altın. E, ondan sonra borsa geliyor. E, o nedenle hani altının üzerinde, borsanın üzerinde biraz daha fazla durmak e, gerekiyor, öyle söyleyeyim. Sebepleri genel itibariyle bunlar. Bakın dün mesela ne oldu biliyor musunuz? Dün Amerika'dan büyüme verisi geldi ve aslında beklentinin üstünde geldi. Yani bu aslında Amerika için hani tamam bir resesyon daha yok. Bakın yok. Normalde böyle olduğu zaman borsaya yaraması lazım. Yani Amerika borsalarına, riskli piyasalara yaraması lazım. Öyle değil mi? Ama öyle olmadı. Yani gelen verilerin etkisini görmedik. Amerika borsaları dün yine satıştaydı. E, S and P beş bin altı yüz doksan üçe kadar geriledi. Nasdaq on yedi bin sekiz yüzlerde, Dow kırk iki bin iki yüz doksan dokuz. Hala geri çekilme var. Peki niye geri çekiliyor burası? İşte o tarifelerdeki korku. Enflasyon korkusu, stagflasyon korkusu, resesyon korkusu. Yani tüm bu endişeler tarifelerden kaynaklanıyor ve dolayısıyla da hani yok F E D işte bilmem kaç tane faiz indirecek gözü şu an piyasanın bunları görmüyor. Şu an bunlara odaklanmış durumda. E, tarifelere odaklanmış durumda. iki Nisan'a odaklanmış durumda. Dolayısıyla da korkuyor ve satışta olduğunu gördük. E, kripto tarafı da bunlardan nasıl etkileniyor diye baktığımız zaman çok büyük bir değişim yok. Dün seksen sekiz bin lira gittik, bugün seksen beş bin beş yüz yetmiş sekiz dolar. Yani burası biraz daha böyle en azından yerinde sayıyor. Baktığımızda e, Ethereum biraz iyi, tekrardan bir geri çekildi, bin dokuz yüz on dört dolara geldi. Yani burada da bir geri çekilme oldu. Fakat geri çekilmeler Amerika borsalarına göre daha sınırlı. Bunu söylemek istiyorum ama hala düşüş trendindeler. Hala risk barındırıyor. E, kripto tarafı da onu da söylemiş olalım. Yani yükselişe geçiyoruz diyebileceğimiz henüz o noktada değiliz. Hala piyasadaki bahsettiğim riskler genel itibariyle riskli piyasalarda, Amerika borsalarında ve kripto tarafında risk oluşturmaya devam ediyor. Ee, a, güzel haberler var mı? Evet var kripto tarafında ama etkisinin maalesef sınırlı olduğunu görüyoruz. Daha çok büyük resmin netleşmesini bekliyor piyasa diyebilirim size. Ee, bu arada Bugün, bugün arkadaşlar e, önemli. Öğleden sonra Amerika'dan P C E verilerini alacağız. Bu Fed'in baktığı en önemli öncü göstergelerden bir tanesi. Ee, öğleden sonra saat on beş otuzda gelecek kişisel e, tüketim giderleri e, açıklanacak. iki nokta yedi bekleniyor. Geçen ay iki nokta altı idi. Yıllıkta da iki buçuk e, ay iki buçuktu. Burada bir değişim yok ama çekirdek tarafta bir yükseliş e, beklentisi var. Bu da eğer e, beklenti ve beklentinin üstü gelirse, e, özellikle beklentinin üstü gelirse piyasalarda bu satış devam edebilir. Onu söyleyeyim. Ha, altında buna bağlı bir kırılma olur mu? Vallahi bu kadar risk varken e, bir kırılma olacağını sanmıyorum. E, biraz belki geri çekilir. Bunu gayet normal karşılarım. Burada ufak bir kar satışı gelme olasılığı yüksek. Bunu da piyasa bahane olarak on beş otuzda gelecek olan bu veriyi kullanacaktır. Piyasanın sevmeyeceği bir veri gelirse, yüksek gelirse, yani iki nokta yedinin üstünde gelirse piyasa bunu sevmeyecektir. Yine saat on yedide Michigan Üniversitesi'nin enflasyon beklentisi var saat on yedide. Burada da gelecek olan veriler önemli. Çünkü piyasa buraya, buraya da tepki veriyor. Bunu geçtiğimiz aylarda gördük. Ee, orada da rakamları söylemeyeyim. Çok rakamlara boğmak istemiyorum sizi arkadaşlar. Saat on yedide, yani bugün özellikle bir kırılma olacaksa piyasada, altıncılar e, bir geri çekilme olacaksa bugün olabilir. E, olur demiyorum, olabilir diyorum. Çünkü riskler çok yüksek ve e, altın güçlü duruyor. Yeni rekorlara gitme ihtimali var. E, şu an biraz daha bugün özellikle böyle yukarıda bir yerde kapatırsak artık üç bin yüz doların üstünü konuşmaya başlayacağız. Yani üç bin yüz elli dolara kadar yolu açılmış olacak. üç bin yüz ellide e, büyük bir direncimiz e, var. E, onunla karşılaşacağız. Öyle söyleyeyim. Ha, ama biraz bugün biraz geri çekilirse o zaman alım yapmayı düşünenler, e, özellikle toplayanlar, orta uzun vadede e, ben zaten alıyorum, topluyorum, riskler yüksek diyorsanız eğer, e, benim gibi, ben öyle düşünüyorum. Düşüşler alım fırsatıdır. Alım fırsatı olmaya devam edecek. Bilmem açıklayabildim mi? Umarım açıklamışımdır. E, Fitch Amerika'dan, yani Trump'ın tarifelerinden dolayı Amerika'daki bu tarifelerin etkisinin makro verilerde görülmeye başlandığını söyledi Fitch. E, nasıl görülüyor? İşte iki Nisan gelmeden haldır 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 e, büyük endişelerle e, şirketler işlem yapmaya devam ediyorlar. Mesela Amerika'daki bazı bazı demeyelim, Amerika'daki işte kuruluşlar ithalatlarını öne çektiler, stoklarını yaptılar bu sene, bu e, süre içerisinde. E, herkes kendini ona göre şey yaptı. E, iki Nisan gelmeden önlemini almaya çalışıyor. Yani bunun etkilerini görüyoruz e, diyor. E, biraz talep buradan da geliyor diyor. Yani demek istediği aslında bu. E, çünkü ne kadar çok talep o kadar fiyatların yükselmesi anlamına geliyor. Şimdi tabii iki Nisan çok önemli dedik. iki Nisan'da gerçek anlamda e, tarifelerden ne kadarı kimlere nasıl uygulanacak son dakikaya kadar bir şeyler değişebilir. Çünkü Trump değiştiriyor. iki Nisan bu nedenle bence özellikle takip etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi o gün bir şeyler değişebilir. Trump çünkü her an her şeyi değiştirebiliyor. Hafifletebilir. Hani zorları hafifletebilir. Ee, mesela Avrupa'ya e, dün yine bir gönderme yaptı. Hani olur da Kanada üzerinden benim tarifelerimi delmeye kalkarsan daha büyük ceza veririm gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani bunları biraz daha net göreceğiz. Ee, böyle bir zaman işte, böyle bir zamandan geçiyoruz. Ee, bu arada aslında Amerika'da korkulanlardan bir tanesi kamu borcu. Kamu borcu her geçen gün artıyor ve iki bin yirmi beş, e, özür dilerim iki bin yirmi dokuzda e, bu oranın yüzde yüz yediye çıkması ve giderek artması yüzde yüz elli altıya iki bin elli beş tabii çok uzak ama oraya kadar e, ulaşması tahmin ediliyor. Yine bir temerrütle aslında karşı karşıya önümüzdeki bir üç dört ay sonra kalacak e, Amerika. Yeniden bir borçları tekrardan e, yükseltmesi lazım, borç limitini. Yoksa tekrardan bir temerrütle de karşı karşıya, bundan da korkuluyor diyebilirim size. Eee İşte S and P Amerika'daki büyüme tahminini aşağı yönlü e, revize etti. Sebebi ne? İşte sebebi bu tarifelerden dolayı aslında e, aşağı yönlü büyümeyi revize etti. Ya bu noktada şöyle bir şey var büyümeyle ya da resesyonla ilgili. Bazıları evet resesyonu yüksek oranda kabul ediyor. Bazı e, kurumlarda diyor ki hayır daha resesyon yok, biraz daha görmemiz lazım diyor. Hala bu tarafta açıklamalar biraz daha karışık geliyor. Dünkü büyüme verisi dediğim gibi beklenti üstü geldi. Bu iyi. Tam bir resesyon işareti değil. E, ama bu tarifelerin etkisiyle büyüme oranları aşağı doğru inebilir arkadaşlar. Ve sadece Amerika değil aslında Avrupa, işte Kanada, özellikle Avrupa tarafı etkilenecek çok fazla. Amerika çok etkilenecek. Tabii ki Çin işin içinde var. Hani Çin'i konuşalım. Amerika bence Çin'den korkuyor. Oraya hatta Avrupa'dan biraz daha böyle yumuşak davranıyor. Hani gel konuşalım. Ben sana bunu yaparım, sen bana bunu yap. Hani buradan bunu böyle yaparız, şöyle yaparız. Yani bir anlaşma böyle şeyde. Yani bir Çin'le bir şekilde bir anlaşmalı bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani benim anladığım ve gördüğüm diyalog ama asıl aslında düşman aslında ticarette en büyük e, belli etmiyor. Avrupa'ya sözlü saldırı yapıyor ama Çin onun en büyük düşmanı arkadaşlar. Küresel tarafta tabii ki, yani ticaret taraflarında bunu söylemeye çalışıyorum. İşte tüm bu nedenlerden dolayı da aslında küresel tarafta riskler, özür dilerim, e, risk iştahı düşük, öyle söyleyeyim. Bu arada e, konuyu kapatacağım. E, riskleri anlamanız için anlatıyorum. Bunların çünkü hepsinin altın üzerinde, gümüş üzerinde, Amerika borsalarında ve kriptolar üzerinde etkisi var. Şimdi küresel piyasalardaki bu düşük riskin e, konuştuk. Şimdi F E D başkanlarından, F E D üyelerinden de mesela mesajlar var. Bunlardan bir tanesi F E D başkanı, Boston F E D başkanı e, diyor ki e, bu tarifelerin diyor yakın vadede enflasyonu arttırım, arttırmasının kaçınılmaz e, olduğunu söyledi. Yani enflasyonu arttıracak diyor. Bu kaçınılmaz bir sonuç diyor. Onu söyleyelim. İşte F E D aslında F E D de korkuyor. F E D üyeleri de bundan korkuyor. Enflasyon yeniden fırlayacak diye çok korkuyorlar ve o durgunluk, stagflasyon senaryosundan aşırı derecede korkuluyor. Şimdi arkadaşlar gelin bizim borsaya şimdi bakalım. Borsa dokuz bin beş yüzlerde şu anda benim bu yayını yaptığım saatlerde ve ekranım gecikmeli geliyor. E, düşüyordu yani bir satış vardı. O satış e, biraz daha <clears throat> gidebilir. dokuz bin beş yüzlerin altında görme ihtimalimiz e, var. Bugün satıcılı bir gün. Bugün tabii e, hafta sonu riskini almayan, bayram riskini almak istemeyenler satıyor. E, bugüne özel bunu söylüyorum son gün olduğu için. Takas avantajı olsa da hafta sonu ve bayram riski e, ne olur ne olmaz diye bence daha ağır, e, ben bu satışları görünce bu şekilde düşündüm. Daha ağır bastı. Hafta başı o hızlı yükseliş e, şu anda hani kar alımı olarak da görebilirsiniz. Ama borsa tarafında hala kısa vadede riskler var ama büyük resimde iyi yerlere gideceğini düşünüyorum. Tekrar etmiş olayım. Büyük resimde toparlanacak, iyi bir yere gideceğiz. Ama hala kısa vadede şu anda bu siyasi taraftaki olaylar netleşmedi, tutukluluk hali devam ediyor. Ee, sokak olayları henüz daha işte haberlerde görüyoruz, yansımaya devam ediyor. Ee, bazı medyalar kapatıldı, televizyonlara ceza verildi. Hala içeride bu gerginlik var mı? Evet var. Dolayısıyla da hani e, piyasayı etkileyen negatif taraf buydu ve hala düzelmedi. Dolayısıyla biz burada net olarak bir düzelme görmeden ve o tekrardan o giden yabancıyı buraya getirebilecek miyiz? Ee, bilemiyorum. Hani bir miktar giriş var mı? Evet var. Ama e, yeterli olacak mı? E, onu bilmiyoruz. Onu takip edeceğiz. Yani yabancı çünkü e, bir kere o dayağı yedi yani. Hani bu geçen hafta çıktı gitti bu olaylardan sonra bir miktar geri geldi. Evet bu hafta mesela bakıyoruz geri geldi ama kalıcı mı? Tekrar satıp gidecek mi? Bir günlüğüne iki günlüğüne mi ikna oldu geldi, bunu bilmiyoruz. Tamam mı? Dolayısıyla kısa vadede riskler var ama daha büyük resme baktığımız zaman en azından şöyle söyleyeyim. Büyük resimde iki bin yirmi beşin geneli diyelim. Yani bu piyasa bir yerden çıkacak.
Bunlar netice edilecek. Şu anda bir zaman kaybımız oldu. Hani bu Mart'ta Mart'ı bitiriyoruz. Nisan'da böyle geçebilir, Mayıs'ta böyle geçebilir. Ee, yani bir iki ay daha, üç ay daha e, bunu lütfen göz ardı etmeyin. Bunu net olarak söylemek mümkün değil. Tamamen dediğim gibi bizlerin elinde olmayan bir durum. Yani bu siyasi taraftaki olayların netleşmesi bizimle ilgili bir şey değil. Fakat burada çok büyük bir güven kaybı oluştu. Tamam mı? O güven, o ruhtan bir kere çıktı mı girmesi çok zor oluyor. İçeride de keza aynı şekilde çok büyük bir güven kaybı e, oluştu. Bakın döviz te- mevduatlarında rekor artış var. K K M'de düşüşler azaldı. Döviz mevduatları ne demek? Geçen hafta e, döviz alanlar, döviz mevduatlarına para atanlar, paralarını döviz yapanlar e, beş nokta dokuz milyar dolarla tarihi bir artış gösterdi. Döviz mevduatlarında rekor bir artış var. Ne zaman? Geçen hafta İmamoğlu'nun gözaltına alındığı geçen hafta oldu bu olay. Ee, geçen hafta sadece döviz mevduatlarında beş nokta dokuz milyar dolar tarihi artış. E niye oldu? E kur bir anda yukarı gitti. İnsanlar korktular. Borcu harcı olan var. Ee, çok dövizle borçlanmış insanlar var. Zaten döviz gitmiyor diye sadece vatandaşlar, insanlar değil, şirketler var. Çünkü çok büyük bir e, döviz borcu e, oluştu burada. Niye? Zaten döviz yerinde sayıyor. E, finansman maliyeti açısından burası daha avantajlı. Hadi gidelim e, döviz kredisi alalıma e, oldu. E, hal öyle olunca da böyle bir durum yaşanınca bir korkuyla, bir panikle herkes döviz almış. Ve bu panik sizce yatıştı mı? Bir hafta içerisinde yatışır mı? Bence yatışmaz. Bu zaman alır. Çünkü hiç hani olmayacak, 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 yok ya bir şey yok, acımadı, yok ya bir şey yok, acımadı, geldi geçti diyemem, diyemeyiz. Burada çok büyük bir dayak yendi. Yani piyasalar çok büyük bir dayak yediler. Bir anda böyle bir olaylar, çok büyük bir güven zedelenmesi oldu. Biz de biz içeride böyleyiz, yabancı ne yapsın? Dolayısıyla tüm bunların oturması zaman alacak. Yani buradaki bu yaranın iyileşmesi zaman alacak. Ve maalesef yani böyle bir buçuk iki yıldır çok büyük bir acı reçeteyle bu noktaya e, getirdiğimiz oyunu e, geçen hafta bu e, İmamoğlu gözaltı süreciyle beraber e, bozuldu. Bozuldu ve bir zaman kaybettik. Anlatabiliyor muyum? Çok ciddi bir, şu anda bakalım nasıl tamir edilecek onu bilmiyorum. Dolayısıyla benim, ben hani gidin dolar alın falan öyle bir şey zaten asla öyle bir şey söylemiyorum. Çünkü ben burada yatırımı anlatıyorum size. Dolar bir yatırım aracı değildir ama altın bir yatırım aracıdır ve altın dolardan yükseldiği zaman altın da yükseliyor. E, gümüş bir yatırım aracıdır. E, dolar çıktığı zaman gram gümüş de yükseliyor. Anlatabiliyor muyum? Bunların hepsi dövize endeksli ürünler. Mesela e, kriptolar dövize endeksli ürünler. Yani elinizdeki kriptolar kur arttığında orası da yükseliyor. E, Amerika borsalarına şu an biz negatif bakıyoruz ama e, orası da döviz endeksi. Aslında baktığın zaman bizim Borsa İstanbul hariç elimizdeki tüm ürünler neredeyse döviz endeksli ürünler.
E, para piyasası fonlarında olanlar sonra tekrar konuşuruz. E, hala çok kötü zarar yazıyor. Yani para kazandırmıyor. Düşün, faizin olduğu noktada para hala kazandırmıyor. Böyle bir durum var. Evet arkadaşlar, e, biraz uzun konuştuk yine bugün, yirmi bir dakika olmuş. <laughs> Bazen kısa bazen uzun. Soru yorumlarınızı aşağıya bırakın lütfen. Bugün akşam tekrar beraber olacağız. Haftayı kapatacağız. Tansel'le beraber bir aksilik olmazsa beraber canlı yayın yapacağız. Orada sorular da sorabilirsiniz bize. Ee, şimdi kendinize çok iyi bakın. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.